Ben gene bir karıştırma yapayım. Yani içinde fasulyeler var. Fasulye.
Buyurun, çıtır çıtır İzmir lokmaları. Evet efendim, pide yiyin tatlansın, lokma yiyin ballansın.
Akşamlık nohutlar burada, buyurun. Evet, iftarlık nohutlar.
Şarap içecek.
Evet, iftarlıklar burada, buyurun. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Lokmalar taze her zamanki gibi.
Buyurun efendim, içeri alalım sizi.
İçeriden mi alıyoruz?
Evet, buyurun.
Tabii. Kolay gelsin. Bir kilo lokma alabilir miyim? Her zamankinden Hindistan cevizi de olsun üzerinde.
Ramazan'a özel burada bir ay boyunca müşterilerimize tatlı yapıyoruz. Ben on beş yıldır bunu yapıyorum. Lokma e, yapılışı şey sadece ana madde olarak irmik, su, e, vanilya at- atabiliriz. Bir de sıcak suyla bunları yoğuruyoruz. Kıvamlı, e, ince bir kıvam haline geldiği zaman bunu hamur dinlendikten sonra yarım saat sonra döküyoruz. Ondan sonra İşlem bunu işlemini iki sefer yapıyoruz. Ha neden derseniz daha kıtır, daha güzel olması için, e, müşterilerimizin memnuniyetini daha da güzel yapmak için iki sefer yapıyoruz. İki sefer yağda kızartıyorum. Çünkü içi hamur kalmasın diye, daha kıtır, daha gevrek olsun diye bu işlemi yapıyoruz. Sonrasından e, iki pişirme, ön pişirmeden sonra şerbetle e, lokmamızı şerbetle buluşturuyoruz. Oradan da şerbetten de iki üç dakika bekledikten sonra e, müşterilerimize sunuyoruz. Şu an e, kilosunu kırk liraya satıyoruz. Bu sadece biz Ramazan'a özel bir ay boyunca çıkarıyoruz burada. Ve bizim bu tatlımız şu an çok rağbet görüyor. Lokma tatlısı çünkü her zaman çıkmadığı için, bir de damak zevki çok güzel olduğu için müşterilerimizin yani çok memnunuz. Bir ay boyunca yapıyoruz. Bu Ramazan'a özel bir tatlı olduğu için yani normalde bunun bu tatlı İzmir yöresine ait bir tatlıdır. Yani normalde bunu ölen kişilerde mevlid kandillerinde dağıtırlar. Ama bizim bu Elazığ'da pek fazla yaygınlaşmadığı için işte biz de böyle döküyoruz ve müşterilerimize böyle sunuyoruz.
Usta hazır mı abi?
Saat on birden başlıyorum. Şu an biraz top biriktiriyorum. Çünkü neden derseniz iftar saatine kadar yoğun bir kalabalık oluştuğu için talepleri yetiştiremediğim için o yüzden şimdi saat on birden başlıyoruz. İftar saatine kadar döküyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ve müşterilerimizi bekliyoruz.
Ramazan'da, her Ramazan'da olduğu gibi pastaneden gelip lokma tatlımızı alırız. Buradan almamızın sebebi lokmayı göründüğü gibi gözlerimizin önünde döküyorlar. Hiç nasıl döküldüğünü görüyoruz. Ustamız kendi elleriyle döküyor ve bizim gözümüzün önünde döktüğü için biz de onun nasıl yapıldığını görüyoruz ve güveniyoruz onlara. Her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da buradan lokmamızı alıp iftarlardaki menümüzde yerini almasını istiyoruz. Yani ustamızın lokma tatlısı güzeldir. Her Ramazan gelir buradan alırız. Dediğim gibi görüyoruz döktüğünü, yani gözlerimizin önünde bize göstere göstere döküyor. Biz de ona güveniyoruz. Her Ramazan gelir buradan lokma tatlımızı alırız efendim. Herkesin Ramazan ayını kutlarım. Ustamızın lokmaları güzel. Almak isteyenleri buraya beklerim efendim. Teşekkür ettik. Kolay gelsin. İyi çalışmalar dileriz. Sağ olun. Buyursunlar efendim, buyurun. Çaya çorba buyurun.
Çıtır çıtır İzmir lokmaları. Pide yiyin tatlansın, lokma yiyin ballansın. Buyurun efendim, buyurun.